Türkçe Spiker'den hepinize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Bu videoda sizlere PES iki bin on altıda e, maç içerisinde sizlerin çok işine yarayacak basit ama etkili bazı çalımları anlatmaya çalışacağım. Bunlardan bazıları şöyle: top çalma, e, rakipten topu nasıl çalabiliriz, çift dokunuş çalım, fake şut, süper cancel, sağından atıp solundan geçme veya bacak arası, flip flap ve Ronaldo kesmesi gibi birçok e, etkili hareketi sizlere anlatmaya çalışacağım. Bunlar maç anında sizlere öyle elli tane tuşa bastırmayacak ama e, pratik şekilde yapabileceğiniz ve etkili olabilecek çalımlar. Tabii ki bu bir rehber videosu ve bilmeyenler için daha faydalı olacaktır. Öncelikle e, top çalma dediğimiz e, bu bir çalım değil aslında ama e, anlatmak istiyorum çünkü çok etkili. Bakın bu top çalma. Bunu yapmak için top rakipteyken topu rakibimize atalım. E, yapmanız gereken e, rakibinizin üzerine gidip tam dibine geldiğiniz zaman pas tuşuna iki kere basmak. Ayağıyla bir müdahalede bulunacaktır. Şu hareket bakın şunu yapacaktır. Burada önemli olan şey, anlatacağım bütün rehber e, çalımlarında, videolarında e, önemli olan anahtar kelime zamanlama olacaktır. Yani timing e, olacaktır. Şimdi bir kere daha e, göstermiş olayım. İki kere pas tuşuna basacağım top rakipteyken ve rakibi karşıma alırsam tabii ki e, daha doğru olacaktır. Bakın şu. Bu gerçekten çok etkili. Benim de çok sık kullandığım bir e, hareket. İkincisi top bizdeyken yapabileceğimiz ve rakip e, rakibi eksiltmeye yarayacak e, bir hareket var. Çift dokunuş çalım. Önce hareketi göstereyim. Hareket şu bakın. E, karşınızdayken rakibiniz bu hareketi yaparsanız ve yine doğru zamanda yaparsanız e, rakibinizi geçmeniz çok kolay olacaktır. Şimdi hemen topu kapıp size bunun bir örneğini canlı canlı göstermek istiyorum. Rakibin üzerine doğru giderken sağ analoğu yukarı doğru iteceğim. Şu anda tabii oyuncumun yönüne göre sol analoğu da, yani yön çubuğunu da sağa doğru iteceğim. Ama buradaki önemli olan püf noktası sağ analoğu bırakmayacağım. Yani hareketimiz şu olacak. İleri iteceğim. Bunu da bu şekilde. Şimdi hemen bakalım etkili olabiliyor mu bu çalım? Tabii şu anda canlı canlı anlatırken yapmak da zor olacak ama şöyle bir hareket. Tam tersi de mümkün. Ee, sağ analoğu aşağı iterseniz bu sefer aşağı doğru yapacaktır. Şimdi e, çift dokunuş çalımda bu şekilde. Fake shoot zaten PES serisinde uzun yıllardır olan bir hareket şu. Fake shoot da rakibinizi e, özellikle bilgisayara karşı oynuyorken kandırma e, olasılığınız yüksek. Rakibinizi kandırabilirsiniz. Şu hareket, tabii Suarez yapamadı şu anda. O başka bir şey yaptı. Hemen tekrarını göstereyim sizlere. Şut tuşuna basın. Şut atmadan hemen önce pas tuşuna basın.
Yani altta şut e, çubuğu çıktığı anda tam oyuncu topa vuracakken pas tuşuna basacağım. Önce şut sonra pas. Yani şu. O arada da yönlendirme yaparsanız daha etkili olabilir. Ee, bir diğer anlatacağım şey Super Cancel. Ee, bunu bilmeyenler olabilir. Super Cancel şu, oyunun PES serilerinin biliyorsunuz bazı dinamikleri vardır. Örneğin siz bir ara pası yaptığınız zaman ara pasını yaptığınız oyuncu otomatik olarak o topun yanında koşar. Kendiliğinden koşmaya başlar. Örneğin bakın şu anda Neymar kendisi koşuyor. Bakın ben koşturmuyorum. Ama diyelim ki öyle bir ara pası attınız ki e, oyuncu topa uzak kaldı. O oyuncunun, yani biraz önce koşan Neymar'ın koşusunu iptal edebilirsiniz ve istediğiniz gibi artık oyuncuyu yönlendirebilirsiniz. Çünkü otomatik koşmaya başladığı zaman siz artık yönlendiremiyorsunuz oyuncuyu. Yapmanız gereken şey e, sağ alttaki ve e, sağ üstteki, yani R B ve R T ya da R bir, R iki tuşlarına aynı anda basmak olacak. Şimdi bir ara pası yapacağım Neymar'a. Bakın yaptım. Alaba'ya. Bakın şu anda ikisini birden basıp iptal edebiliyorum koşusunu. Bu özellikle dediğim gibi eğer e, top oyuncudan fazla açılmışsa oyuncuyu topa doğru yönlendirmek adına etkili olabilecek bir e, özellik Super Cancel. Aynı zamanda e, bastığınız şutu veya pası da bu şekilde iptal edebilirsiniz. Şimdi bir diğer e, anlatacağım şey de sağından atıp solundan geçme veya bacak arası. Bu çok zor. Bakın biraz önce yapmaya çalıştım, olmadı. Eski serilerde çok daha kolaydı. Daha doğrusu rakip bunları yiyordu. Ama artık e, yeni serilerde e, hele PES iki bin on altıda çok fazla rakip buna, e, tuzağa düşmüyor. Peki nedir bu hareket? Hemen onu söyleyeyim. E, rakip karşınızdayken rakip karşınızdayken yapacağınız şey şu: yürürken de olabilir, dururken de olabilir. Koşma tuşuna iki kere basıp adamın üzerine doğru yön vereceksiniz. Böylelikle topu baca-, rakibinizin bacağının arasından atıp öbür tarafından geçebilir veya sağından atıp solundan geçebilir. Ama dediğim gibi yapması çok zor. Ee, bunda zamanlama çok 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 önemli. Tutturması gerçekten çok zor. Ve yapacağınız oyuncu da önemli tabii ki. Bakın Messi ile denedim. Messi geçti rakibini ama benim istediğim şekilde şimdi yaptı, sağından attı, solundan geçti. Ee, hemen bir de izle, izleyelim isterseniz. Pozisyon tekrarı diyelim. Nasıl yapmış Messi? Bu birinci yaptığımızda geçmişti rakibi ama olmamıştı. İstediğimiz gibi değildi. Şurada sanırım bakın attı ve diğer tarafından geçti. Yine e, dediğim gibi etkili olabilecek bir hareket. Ee, bir sonraki hareketimiz flip flap dediğimiz bir hareket. Bu da yine rakip eksiltmede, rakip geçmede etkili olabilir. Şimdi hemen onu göstereceğim size. Şu.
Neymar'ın yaptığı bu hareket flip flap. Bu hareketi yapmak için sağ analoğu, oyuncumun yönüne göre tabii ki şu anda sağ analoğu sağ alt çapraza, sol analoğu da sağ üst çapraza. Yani böyle bir hareket yapacağım. Tabii ki önce sağ analoğu yapacağım ve bırakmayacağım. Şu. Bu da yine rakip eksiltmede etkili olabilecek bir hareket. Tekrar deneyelim. Sağ analoğu sağ alt çapraza, sol analoğu da sol üst çapraza şu hareket. Bakın geçti ve etkili bir e, çalım oldu. Bunun tam tersi de mümkün tabii ki. Son tabii ki şu bilgiyi vereyim gençler. Bu hareketleri yaparken şurada ayarlar kısmında bakın duraklat menüsünde şurada tarafları seçin dedikten sonra şut tuşuna basın. Burada bakın e, otomatik çalım kapalı ve açık olma özelliği var. Bu anlattıklarımı yapmak için otomatik çalımı kapalı tutun. Çünkü açık olduğu zaman e, bazı hareketler daha pratik yapılıyor tabii ki ama e, birçok hareketi de e, bu şekilde benim anlattığım gibi yapamayabilirsiniz. Otomatik çalımın kapalı olmasında fayda var. Şimdi son olarak da Ronaldo chop ya da Ronaldo kesmesi dediğimiz bir hareket var. Onu göstereceğim. Adı öyle ama sadece Ronaldo'nun yaptığı bir hareket değil. Sağ analoğu sağ, sol analoğu da üstte veya tam tersi yapıyorum. Ee, tekrar söyleyeyim. Sağ analoğu oyuncumun yönüne göre tabii ki baktığı yöne doğru. Sağ analoğu sağ, sol analoğu da yukarı ya da aşağı yapacağım. Tabii ki yine sağ analoğu bırakmayacağım. Bu hareketlerin hiçbirinde sağ analoğu, yani bu şekilde bu şekilde değil. Bunu buraya yaptıktan sonra bunu da e, devamında bırakmadan yapacağım. Tekrar göstereyim. Bakın şu hareket çok etkilidir. Kesme hareketi. E, yine adam geçmede e, çok etkili bir hareket. E, şimdi kısaca şöyle bir özet geçelim. Neler anlattım? E, rakipten top çalmayı anlattım. Bunun için de pas tuşuna iki kere basmam yeterliydi top rakipteyken. Top şöyle rakibe gelsin. E, şu hareketi yapacağım. Tabii ki burada e, oyuncunun arkasından yapmamaya çalışın top çalma hareketini. Çünkü faul olma ihtimali çok yüksek. Ve zamanlama bakın çok önemli. E, zamanlamayı da tutturursanız çok etkili olabilecek bir hareket. İkincisi çift dokunuş çalımdı. Çift dokunuş çalım da şu şekildeydi. Rakibin üzerine giderken sağ analoğu yukarı, sol analoğu da aşağı ya da tam tersi bakın şuydu. Ee, bir diğer anlattığım fake shoot'tu. Yine e, etkili olabilecek bir hareket. Fake shoot tabii ki yapan e, kişiye göre de değişir. Ne kadar etkili olabileceği. Şuta bastıktan hemen sonra pas tuşuna basacaksınız fake shoot'ta. Super cancel da yine benim e, çok sıklıkla kullandığım bir hareketti. Bunda da bir ara pası yaptığınız zaman özellikle eğer e, rakibiniz, daha doğrusu attığınız oyuncu topa uzak kalıyorsa Süper Cancel'la oyuncuyu daha rahat yönlendirebilirsiniz. Bakın Süper Cancel'la topu oyuncunun önüne doğru aldım. Bir diğeri sağından atıp solundan geçmeydi. Ee, bu da yine etkili olabilecek ama riskli bir hareket. Herkesle e, yapmak riskli olabilir ve her zaman yapmak riskli olabilir. Ama bu harekete bol bol çalışmanızı tavsiye ederim. Zamanlama çok çok önemli. Burada gamepad'e olan hakimiyetiniz yine büyük önem taşıyor. Şimdi ben bir kere daha bir deneyeyim bakalım tutturabilecek miyim? Sanmıyorum tutturabileceğimi ama e, genelde bu tarz video anlatımlarında anlık olarak tutturması çok zordur. Şöyle yapalım. Neymar'la deneyelim. Oyuncumun, rakibimin üzerine doğru gidiyorum. Ee, rakip tam bana gelecekken şu hareketi yap. Ah vallahi oldu. <laughs> Şansıma oldu, güzel. Sağından atıp solundan geçme ya da solundan atıp sağından geçme. Hatta bacak arası da yapabiliyor. Tabii ki oyuncunun, rakibin pozisyonuna göre. Bakın burada Neymar attı ve öbür tarafından geçti. Şimdi e, yine özet geçiyordum. Bir diğer hareketimiz de flip flap hareketiydi. Flip flap hareketi de yine etkili olabilecek e, bir hareket. Yine bileklerine hakim oyuncuların daha rahat yapabileceği bir hareket. Şu hareket. Ve sonrasında güzel de bir gol olabilir tabii ki. Son olarak da Ronaldo kesmesi ya da Ronaldo chop denilen e, hareketi göstermiştim. Yine benim çok sıklıkla kullandığım e, bir hareketti bu. Sağ analoğu sağ, sol analoğu da yukarı yaptığınız zaman ya da tam tersi. Sağ analoğu sağa, bakın şu. Şu hareket. Benim çok sıklıkla kullandığım bir hareket. Tabii ki burada yine her zaman olduğu gibi bu hareketi yapan oyuncuya çok bağlı. Çünkü eğer oyuncunun tekniği yüksekse e, çok fazla açmayacaktır topu. Ama eğer çok zayıfsa topu çok fazla açacaktır ve yetişemeyecektir. Bu videodan bu kadar olsun. Yeni bir rehber videosunda tekrar görüşmek üzere. Her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.